Arkadaşlar bugünkü videomuzda dördüncü sınıf fen bilimleri kuvvetin etkilerini işliyoruz. Kuvvetin etkilerini o zaman soru çözümüne başlayalım. Açılıyor birazcık. Aşağıdaki hangisi kuvvetin şekil değiştirici etkisini örnekleydi? Yumurtanın kırılması, dalın sallanması, arabanın durması, topun hareket etmesi. Yumurta kırıldığı zaman oluyor. Mıknatıs aynı kutuplar birbirini iter. Zıt kutuplarda çeker. Aşağıdaki eşleştirmede hangisi yanlıştır? Plastik tabak mıknatıs çekmez. Tahta çatal mıknatıs çeker. Yanlıştır. Mıknatıslarla ilgili aşağıdakilerden hangisi ifade edilmemez? Bazı maddeler itme veya çekme özelliği vardır. Mıknatısla ilgili aşağıdakilerden hangisi ifade edilemez? Özellik kutupları kuzey ve güney adı verilir. Birbirine zıt iki kutubu vardır. Farklı kutuplar birbirini iter. Bu yanlış. Birazcık düşündürüyor. Mıknatıs, mıknatıslar aşağıdakilerden hangisini çeker? Demir, nikel, kobalt. Demir, nikel, kobalt. Aşağıdakilerden hangisi kuvvetin cisimlerin üzerinde yapacağı etkilerden birisi değildir? Durdurma, sıcaklık değiştirme yapmaz. Kuvvet, itme, çekme, yön değiştirme ve onun gibi benzerleri. Mıknatıslar aşağıdakilerden hangisini çekmez? Kağıtı çekmez. Demir, nikel, kobalt dediğim gibi. Muhteşem üçlü. Hareketli bir cisme hareket yönünün tersine kuvvet uygulandığında aşağıdakilerden hangisi dur, hmm, yavaşlayabilir? Bu en uygun şey. Hızlanması için aynı şey. Mıknatısın farklı kutupları hangi harfler gösterir? North, South. İngilizce'de Türkçe'ye çevirdiği zaman kuzey güney olarak verilir. Neyse yani. Kısacasıyla. Her mesafeden birbirlerini çeker. Farklı kutuplar birbirini iter. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Geri kalanlarını da siz uygulamayı indirerek yapın. Uygulamayın adını açıklamalar bölümünden vereceğim.